Bu fotoğrafımı nasıl yaptığımı göstermiştim ama birkaç kişi nasıl telefondan yapıldığını da sormuş. Ben tabii ki de sizi kırmadan bunu göstereceğim. Ama arkadaşlar, bazılarınız şu host'un olmadığını söyledi. Arkadaşlar, bu sadece özel serverda oluyor bu arada. Yani bu host sadece özel serverda oluyor. O yüzden özel server kurup öyle girmeniz lazım. Neyse, benim telefon birazcık kasıyor ama neyse, onu boş verin. Host'a basıyoruz işte. Burada şu Skype'ın bilmem ne işte, ona basıyoruz. Okuyamadım. Neyse, buradan profil fotoğrafında space vardı, onu seçelim. Yanlışlıkla başkalarına basıyorum şu an. Lan nerede o? Ha, buldum. Şu space'e tıklıyoruz. Neyse, bu host'u kapatalım. Yine işte bildiğiniz gibi. Koş kızım koş. Evet. Böyle geldik. Burada emotlar var. Yani animasyonlar. Mesela bu animasyon diyelim. Niye başlamadı? Sonra burada durdur var. Ay, basamadım. Basamadım. Heh. Bakın arkadaşlar, burada durdurma işareti var. Onunla durduruyoruz. Ve burada ayarlar var ya. Ayarlar. Ayarlara geliyoruz. Biraz aşağı iniyoruz. Burada Heat ULSA var. Kötü okudum. Tam doğru okumadım. Ona basıyoruz. Her şey kapanıyor. Tabii ben bilgisayarda bunları kapatmama gerek yoktu. Zaten direkt şey oluyordu. Rahatça ses almak oluyordu. Neyse işte telefonda bazı şeyler ekranı kapladığı için bunu gösterdim. Ve buradaki göz işaretine basarak da açabilirsiniz. Neyse, videom o kadardı. Like atmayı unutmayın. Bu kadar emek harcıyorum. Lütfen bir like'ı çok görmeyin.